Ne seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, bak bak bak. İş verip dedi ortada koydu, aşkıma kıydı, bak bak bak.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Bir kişilik boş var ama o kişilik sende yok.
Boş yapma lan.
Headshot.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
I'd give my life for you. 'Cause you are, you are the reason why I'm still.
Şimdiki kadar
Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları.
Uçtu uçtu baba, kızın evden uçtu. Kızın evden uçtu baba, o çapkınla kaç.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Sen giden değil, giden seni kaybetmiştir. Hadi eyvallah.
Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it.
I'm the bad guy.
Teyar bira dünya xarabe, ah pişti teyar Ezrail canım bibe, ah pişti teyar.
For real?
Vurulan vurulan vur vur. Oluyor mu buraları duman duman. Fero baba tanımadı kural kural. Arabada çalıp hadi.
Get over here!
What the fuck? Arkadaşlar selam. Şu an ekranda gördüğünüz dört bin T L değerindeki oyuncu bilgisayarını sizlere çekilişle veriyorum. Bu bilgisayarla arkadaşlar oyun videosu çekebilirsiniz. İstediğiniz bütün oyunları oynayabilirsiniz. Edit yapabilirsiniz. YouTube'a video yükleyebilirsiniz. Gerçekten çok büyük bilgisayar. Açıklamada link var. Oradan katılabilirsiniz.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.